Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda parametreli fonksiyonlarla bir örnek yapacağız. Hemen açıyoruz. Bir sayının karesini, ekrandan girilen bir sayının karesini hesaplamayı gösteren bir fonksiyon. Kodlar yazdım. Yine kütüphanelerimizi ekledik. Türkçe karakterlerimizi ekledik. Fonksiyonumuzun ismi kare hesapla. Döndürdük burada. Main fonksiyonun içerisinde. Fonksiyonumuzu burada tanımlamaya geçtiğimizde integer long olarak bir veri tipi belirliyoruz. Sayı olarak dedik. Long uzun integer, yani daha büyük verileri yazmak için, örnek ekrandan girilen sayı şey olursa, uzun olursa ve daha doğrusu büyük bir sayı olursa long integer'ı o yüzden tanımlıyoruz. Sayımızı o değişkene tanımlıyoruz. Sayı diye bir değişken tanımladık. Daha sonra ekrana karesini hesaplayacağım sayı giriniz diye yazdık. Ekrandan girilen sayıyı taradık burada. Sayı değişkenine atadık. Şu kodla arkadaşlar. Daha sonra bir fonksiyon daha, iç içe iki fonksiyon ama bu sefer fonksiyonumuza bir parametre belirliyoruz. Kare fcn diye bir fonksiyon belirliyoruz. Onu aşağıda tanımlayacağız birazdan. İçine bir değişken yazıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu bir parametre yazıyoruz. Fonksiyonumuzu o parametreyle beraber çağırıyoruz. O parametre içerisinde dönüyor. Fonksiyon içinde ne iş yapılacaksa yapılıyor. O sayıya göre yapıyor veya o parametreye göre iş yapıyor. Karesi diye tanımladık verimizi. Onu da kare fcn parametresi sayı olan bir fonksiyona tanımladık. Printf, printf girilen sayının karesi yazacağız. Şimdi buraya kadar geldiğinde aşağıya iniyor. İkinci iç içe ikinci fonksiyona iniyor. Şurada gördüğünüz gibi yeni tanımladığımız fonksiyonun içerisinde bir parametre yazdık. Sayıdır. Sayı değişkenin burada çarpıp karesini alıyor. Tekrar buraya döndüğünde bu sayı karesi alınmış sayı olacak. Dolayısıyla karesi eşittir diye yazdıktan sonra girilen sayının karesini buraya yazdırıyoruz arkadaşlar. Şöyle fonksiyonumuzu bir çalıştıralım. Şöyle çalıştıralım. Karesini hesaplayacağım sayıyı giriniz diyor. İşte örnek 25'in karesini hesaplayalım. 625 diye fonksiyonumuz rahatlıkla çalışıyor arkadaşlar. Videomuzu burada durduruyoruz.